Merhaba, ben Serap. 15 yıldır migren ağrısı nedeniyle tedavi görmekteyim. Her türlü tedaviyi denedim. Ağrı kesicilerin hepsini, nonsteroid antiinflamatuarlar, antidepresanlar, Dideral, yani, Topamax gibi Topimax ilaçları da kullandım. Aynı zamanda sumatriptan grubu ilaçları da kullandım. Buna rağmen ağrım her gün devam etmesi üzerine internetten takip ettim ve arkadaşlarımdan duyduktan sonra böyle bir ameliyat olmaya karar verdim. İnşallah ağrımın geçmesini ümit ediyorum.
Evet, Doktor Serap Hanım, bugün kaçıncı gününüz ve nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Bu migren ameliyatından sonraki 10. günüm. Kendimi süper hissediyorum. Hiç ağrım olmadı. Her türlü aktivitede bulunabildim. Lodos'ta gezdim. Güneşte dolaştım. Aç kaldım. Sinirlendim. Ama başım ağrımadı.
Süper.
15 yıllık ağrım 10 gündür yok. Hiç ağrı kesici içmedim. Sadece doktorumun verdiği antibiyotik ve ödem çözücü ağrı kesiciler içtim.
Süper. Pişman mısın olduğuna?
<laughs> Onu söylemiyorum. <laughs> Yani biraz ağrısı oluyor.
<laughs> Peki.
Onun dışında bir problem yok ama diğer ağrıya karşılık değer yani.
Peki, süper. Çok teşekkür ediyorum.
Çok rahat.